Bugün göz ameliyatı yapıyoruz. Nasıl? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Bu oyun serisini bitirmem lazım. Şimdi arkadaşlar bugün e, Surgeon Simulator'da Surge, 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 oğlum ben niye böyle okuyorum lan? Söylüyorum. Surgeon Simulator. Bugün göz ameliyatı yapacağız arkadaşlar. E, göz ameliyatı yapmadan önce şuraya adımı yazacağım. Büyük E harfi. Büyük E harfi lan. Biraz yamuk oldu. Dur şuraya. Böyle bir dakika, bir dakika dur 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 dur. Kalp çizeyim lan bari. Üzgün suret yaptım ya. Neyse siktir edin. Şimdi Şimdi kaset takmayacağım ya, direkt girelim. Evet, göz ameliyatından devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bizleri neler bekliyor. Ben de ben de ben, ben merak etmiyorum da hep bu adamı zaten ameliyat yapıyoruz. Çünkü tipine baksana. Ay göze bak. Şimdi ben bunu nasıl çıkartacağım hiçbir bilgim yok. Kafaya bak. Mülo. Mülo sen gene mi Mülo geldin buraya Mülo. <laughs> Mülo Mülo. Şimdi dur. Ee, babacığım. İğne gene şurada. Yeşil mavi. Evet, tamam. İğnelerimiz orada. Neşterimiz şurada. Ee, bunu çekiç nerede? Ben mi görmedim? Ha, tamam. Çekici alalım baba. Tamam mı? Bunun kafasına şöyle. Mülo kusura bakma ya. Hani onu almam lazım. Elimle alamıyorum. O yüzden böyle mal mal vuracağım yani artık. Mülo'yu bayılttık arkadaşlar. Narkozu verdik. Mülo şu an kafası bir milyon. Kır baba onu. Kır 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 kır. Köşesi çıktı. Mülo. Mülo dur. Mülo. Kafan aynı şey gibi oynuyor Mülo. Mülo senin bu kafanı ne yapacağız Mülo? Ah bir de mekanikler. Nasıl? Heh tamam. Dur lan maskeyi kırıyoruz. Heh. Tamam. Çok iyi. Şurayı da alalım abi. Şu parça var ya. Çok iyi. Güzel. At çekici şuraya. İnsan gibi, insan gibi şey yapalım. Dur. Mavi değil. Mavi değil. Ee, yeşil iğneyi almam lazım. Kanama var. Yeşil iğneyi almam lazım dedim ama. Ya şu an tam zamanı mı? Hani yeşil iğne. Tam zamanı mı? Oraya yapışma. Batsam oğlum. Heh. Kanama dursun. Yeşil iğnemizi şur şuraya falan koyayım da. Aa solumda neşterler varmış. Hatta şuraya koyayım. Tamam. Şimdi şu yeni gözleri bir... Lan dur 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 ananı.
Ya ama neyse, bir paket daha göz var. Sıkıntı yok. Bak gözler gitti bak. Beyaz göz gitti, görüyor musun? Kalpli göz getirmiştim sana. Sana ben orijinal göz getirdim. Milo, haberin var mı? Bakayım ne var? Güzel. İnsan gözü. Dur lan, bir tane daha vardı. Ananı. Heh, tamam, beyaz göz de var. Tamam, çok iyi. Bak bu gözleri bulamazsın Milo, anlıyor musun? Daha yok mu oğlum? Daha yokmuş. Milo bak, şu kalpli emojili gözü bulamazsın hiçbir yerde, tamam mı? Hani istediğin her, her doktora git. Tamam, ben sana özel getirdim Milo. Anlıyor musun? Milo ananı ne yapıyorsun lan? Lan dur, kalem lazım. Şunu alalım baba. Şunu at şuraya. Çok iyi. Hastaneyi masrafa sokuyorum. Tamam. Bir tane göz alalım şimdi. Şey, göz nereden çıktı ya? Kalem alalım. Bunu Milo'nun gözüne sokacağız. Ciddiyim, dalga geçmiyorum. Milo'nun direkt gözüne sokacağız yani. Çünkü o gözü farklı türlü çıkaramayacağız yani. Umarım inşallah böyledir. Ee, şu an fena bir ibnelik deniyorum ama dur, ben nasıl çevireceğim? Bir de bunun olayı var. Çevirme olayı var. Ee, dur. Böyle yap bakayım. Heh, bak havada havada simetri attırdım ya. Şu bardağı atabilir miyim? Allah'ım ne kadar çok bardak var. Camcı dükkanına döndü burası. Şimdi şunu ben bir alayım baba. Tamam mı? Böyle dur canım. Dur, hareket etme. Hareket etme. Kaleme kaleme bak. Ha, aslan gözünü gir. Aa! Ay, iğrenç. Çok iğrenç duruyor. İşte bu. İşte bu. Artık Milo'nu Milo Milo iyi misin? Ben bütün hastalarımı böyle tedavi ediyorum yani. O yüzden Milo'cum <laughs> sikeyim, bu ne lan? Ana Milo gözü gel buraya gel. Göz, gözü almam lazım Milo. <laughs> Milo ay çok iğrenç. Ya bana göre iğrenç. Bu arada niye geliyor gelmiyor anlamadım. Geliyor, söyleyemedim. Dur diğerini alayım bari ya. Milo dur Milo. Birden böyle canlandığını falan zannediyorsunuz ama canlanmıyor. Korkmayın, onu uyuttuk biz. O uyan ay. Milo dur. Milo dur. Milo dur, ben onu ben sana müdahale yapacağım. Milo gel buraya. Gel lan buraya. Oğlum bu. Heh heh tamam. İşte olay bu. Oğlum sola sapladık, sağa çıktı. Neyse dur. Baba şunu bir daha sokalım. Abi kalem elimde ters döndü ya. Şunu bırak. Şunu bırak. Sal sal sal. Şu şişeyi atabilir miyim lütfen? Gider misin buradan? Şunu da at. Bu ne amına koyayım? Radyo mu dinliyoruz biz ameliyat yaparken? Ne yapıyoruz amına? Oğlum çık lan, elimin ayağının altına gezme lan.
Çık git. Ben burada önemli bir şey yapıyorum. Heh, tamam. Evet Milocuğum. Geldi bak, solu da almam, şey sağı da almam lazım. Sana göre sağ. Tamam mı? Onu almam lazım. O sağ gözünü de çıkartmam lazım. Yoksa ay solucan gibi bir şey ya. Milo'nun gözü de. Ee, gir lan. Milo senin kafatasını seveceğim ama vallahi. Evet. Ee, biraz daha zorlarsam. Hadi Milo. Gir artık. Oğlum ne çektirdim be. Dur. Şu kafayı bir kaldırsana sen. He. Kafayı kaldır oğlum, kaldır. Tövbe yarabbi. Çok kötü bir şey geliyor aklıma. Milo. Ah işte bu. Evet. Evet. Solucanları çıkarttık. Tamam. Şu neşteri alalım. Neşter tutuşu sağlam. Hop. Aa, işte bu. Alıştık artık. Ya biliyoruz artık, artık nasıl tutacağımızı öğrendik yani. beş ameliyattır. Kaç bu? dördüncü ameliyat değil mi? dördüncü ameliyattır. Öğrendik yani. Şimdi şunu şöyle bir keselim. Şöyle bir kes baba. Baba kes sura. Milo dur. Hop çıktı mı? Çıkmadı. Kesiliyor ama. Hadi oğlum. Hadi. Aa, kestim. Atın onu baba. Horozlara yem olsun. Solucan. Tavuklara yem olsun. Hop onu da kestik. Hoppa. Kör oldu. Vallahi kendimi organ mafyası gibi hissediyorum şu an. Seni salayım mı lan sokağa? He? Para toplayacağım mı lan bana? He? Salayım mı lan sokağa seni? He? Seni sokağa salayım mı lan Milo? He? Para toplayacağım mı? Bunu salacaksın sokağa. Bütün gün para toplasın. Şimdi şu gözleri alalım baba. Aldın mı? Olmuş. Şu öncelikle Milo'ya şu gözü takacağım. Yani o gülen yüzü, gülen yüzü gözü takmak istiyorum. Evet, bakın. Görüyorsunuz gülen yüzü. Hani böyle bir göz bulunmaz yani. Şimdi bunu hoppa. Oy ne güzel oldu. Milo bak bak. Milo oy göze bak lan, efsane oldu ha. Böyle bir göz yok yalnız. Şimdi şunu da bir alalım. Aldım mı? Oğlum ne ara aldım lan? Bunu takmayacağım Milo. Bunu takmayacağım. Hatta diğerini de çıkartayım, <laughs> sen dilenci olarak gez. Para topla. Bir iki ay sonra gelirsin takarız. Girsene lan. Cık. Niye girmiyor? Girmiyor. Kabul etmiyor mu lan? Milo teknik bir sorun var. Ananı göz gitti. Bak bu gözün tanesi ne kadar biliyor musun?
Çok pahalı. O yüzden evet. Ee, yamuk takmayalım. Bir de hemen düşüyor bu ya. Bu ne ama? Zeytin. A- aklıma zeytin geldi. Dur. Bilo. Bir dakika. Bilo'ya ters tepki yapacağız. Şöyle bir kaydır bakayım şunu. Kaydır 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 kaydır. Kay lan kay. Hoppa yakala. Lan hadi lan. Yakaladım. Evet. Şimdi bunu takacağım Milo'ya. Wow! Çok iyi. B aldım. Evet arkadaşlar, göz ameliyatında sonuna geldik. Milo'yu amacım kör edip sokağa salmak, e, kör kör gezip para toplamasını sağlamaktı ama öyle bir şey yapmadım tabii ki de. Göz ameliyatının da sonuna geliyoruz. Hop, ananı yeşil kat beyaz kaset geldi. Yeşil ne alaka lan? Yeşil kasete baktım. Şimdi bak bu beyaz kasete bak. Şu, abi şu klibi at. Beyaz. Ne, bunu ben merak ettim. Bu gözle mi alakalı? Ne oluyor? Ha. Gel bakayım sen şuraya. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Elimden kaçabileceğini mi zannettin? Kaset. Dur. Üçünü beraber alınca bir farklı oldu. Gel bakayım şu. Tak baba. Tak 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 tak. Bu ne? Bu ne? Göster hemen, bu ne? bin dokuz yüz seksen sekiz. Bu neymiş? Ha. Aa lan makasla. Gözlük makasla kesiliyormuş. Maske <clears throat> anladım. Neşterle göz çıkıyormuş. Biz biraz geri zekalı gibi oynadık ama olsun. Tamam. Bir dahakine eğer ameliyat olursa kesin öyle yapacağım. Evet arkadaşlar, burada keseceğim. Ee, abone like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.